Merhaba arkadaşlar, Posbil Eğitim Platformu'na hoş geldiniz. Bu videomuzda e, gün boyunca mikroda yaptığımız işte fiyat değişikliği, e, yeni ürün açılımı, e, bunların e, enpos yazar kasalara nasıl gönderim yapılıyor onu öğreneceğiz. Molekül enpos programımıza giriyoruz, ara birim yazılımımıza. Şimdi programımız açıldı, ara birim yazılımımız. Şimdi arkadaşlar burada dikkat etmemiz gereken e, bu videoda e, yaptığım işlemleri aynen sırasıyla yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Yani sırasını karıştırmayın. Şimdi öncelikle stok müşteri bilgi güncelleye giriyoruz. Şurada. Buna girdikten sonra şuradaki stok güncelle butonuna basıyoruz. Sağ tarafta bilgi ekranı gelir. Burada işlem tamamlandı bilgisi gelinceye kadar bekliyoruz arkadaşlar. Bekleyelim. Evet. İşlem tamamlandı bilgisi geldi. Daha sonrasında terazi dosyalarını oluştura tıklıyoruz. Şimdi oluştura tıklıyoruz tekrar. İşlem tamamlandı dediği zaman burası yüzde yüz olur. Burada kapat gelir. Kapattık buradan. Şimdi kasalara gönderme işlemine geliyoruz. Mesaj gönderimine giriyoruz. Burada stok, yanda açılan e, listede ürün listesi tıkladık. Daha sonrasında göndere tıklıyoruz. Tıkladık. Şimdi bir tane mesaj kontrol ekranı açtı. Burada e, gittiğini şuradan anlıyoruz. E, durum bilgisi boşalacak arkadaşlar. Yani burada herhangi bir mesaj olmayacak. Bu mesajlar buradan kaybolduğu zaman kasaya gitmiş oluyor. Tabii şu an kasalar kapalı olduğu için ben bunların mesaj iptalini yapıyorum. Yani şu şekilde bu mesajlar buradan gittiği zaman kasaya da gitmiş oluyor.
Daha sonrasında e, işte mikroda yaptığımız e, fiyat değişikliği, işte yeni ürünler, bunların etiketlerini basmak için de etiket basıma giriyoruz. Burada değişenleri getir butonu var. Buraya tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra önce yazıcımızı kontrol ediyoruz. Barkod yazıcımızın modelini seçiyoruz. Bazen bu default'ta başka bir yazıcı gelebiliyor. Zaten ya burada T S C'dir e, sizin yazıcı modeliniz ya da Zebra'dır ya da Argox'tur. Ona dikkat edin. Eğer başka bir yazıcı varsa şuradaki ikona tıklayarak e, barkod yazıcıyı seçmeniz gerekiyor. Seçtim onu. Zaten genelde default'ta barkod yazıcı gelir zaten. Daha sonrasında termal etikete basa tıklıyoruz. Tıkladık. Şu an etiketi gönderdi. Burada çıkan uyarı ya mutlaka evet deyin. Bu ne demek oluyor bu uyarı? Eğer, eğer evet derseniz. Buradaki değişen bilgisini sıfırlıyor arkadaşlar. Yani siz bir daha bir e, mikroda fiyat değişikliği ya da yeni bir ürün e, açma işlemi yaptığınızda tekrar bu stok güncelle gönderme işlemlerini yaptıktan sonra etiket basımında değişenler değişenleri getir dediğinizde bu ürün bir daha gelmemesi gerekiyor. Yani önceki basından bunu sıfırlaması gerekiyor ki hani her değişimde ben her kasa gönderiminde bu her değiştirdiğim ürün tekrar tekrar gelmesin diye. Buna evet diyoruz. Bakın burada sıfırladı bunu. İsterseniz deneyelim. Kapattım bunu. Tekrar etiket basıma girdim. Değişenleri getir dedim. Bakın gelmiyor gördüğünüz gibi, sıfırladı artık. Şimdi burada önemli bir noktaya değineceğiz. Diyelim ki e, insert değişimleri yaptınız. Bayağı kalabalık iki yüz elli üç yüz tane çeşit ürün fiyatını değiştirdiniz. Sonra işte kasalara gönderdiniz. Ee, daha sonrasında etiket basından değişenleri getir diyerek etiketlerini bastınız. Ama işte barkod yazıda bir hata oldu, ne bileyim etiketi bitti ee, ya da bir hatadan dolayı basmadı diyelim. Şimdi burada da siz etiket bas deyince değişen bilgisini sıfırla diyorsunuz ya. Tekrar bu ürünlerin tekrarını basabilirsiniz arkadaşlar. Ya bu basamazsınız anlamına gelmiyor. Bunun için de e, değişenleri getirin yanında değişenler listesi var. Buna giriyorsunuz. Tıkladık. Bu size e, en son, yani şimdiye kadar yaptığınız, yani en son işte e, ne bileyim beş günlük altı günlük e, değişenler tekrarlarını burada sunuyor size tekrar. Siz ilgili tarihe şu şekilde kontrole basarak tek tek böyle seçebilirsiniz. Mesela ayın işte şu tarihinde değişenlerin hepsini tekrar bas ya da zaten sizin burada bakın satır sayısında söylediği için mesela iki yüz elli üç yüz çeşit ürünü değiştiriyorsunuz. Burada zaten iki yüz elli ya da üç yüz, yani ne değiştirirse o satır sayısını yazar. Oradan bilebilirsiniz. Ben bu mesela bu şekilde Enter yaptığım zaman seçimi yaptıktan sonra onları tekrar buraya getiriyor. Siz tekrar buradan termal etiket bas diyebilirsiniz arkadaşlar şu şekilde. Ben tekrar evet derim. Yani siz çıkan uyarıya mutlaka evet deyin. Bu şekilde e, tekrar e, yani e, tekrarlayan etikette yapabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar bir de biz şimdi kasalara gönderdik ama e, terazimiz varsa barkod terazimiz daha henüz o teraziye göndermedik. Sadece fiyat değişikliğini algılaması için dosya oluşturduk sadece. Bu programı kapatıyorsunuz ya da aşağı indiriyorsunuz. Burada terazi gönder. İşte siz de terazilere gönder. Farklı e, isimler de olabilir ama terazi simgesinden bilirsiniz programını. Bu programa giriyoruz. Burada da işlemleri sırayla yapın, karıştırmayın. Öncelikle dosyadan import tıkladık. Daha sonrasında aktarımlara başla tıkladık. Değişen bir terazi ürünü varsa bilgisi buraya gelir zaten. Daha sonrasında aktarımları kaydet. Daha sonrasında da terazilere gönder. Terazilere gönder. Emin misin? Evet. Böylelikle terazilere de göndermiş olduk. Şimdi arkadaşlar siz illa e, mesela bir etiket basımda e, sadece gönderim e, yapacağınız zaman etiket hani basmak zorunda değilsiniz. Normalde de etiket basabilirsiniz. Bununla ilgili tekrar programımıza girelim. Şöyle ben bunu bir kapatayım bu şekilde. Tekrar molekül enpos'a girdik. Yani illa fiyat değişiminden etiket, hani işte rafta etiket düşebilir. İşte etiketi kaybolabilir. Tekrar etiket basmanız gerekebilir. Siz tekrar etiket basabiliyorsunuz arkadaşlar bununla ilgili. Bir de şey var mesela barkodsuz e, ürün tanımlaması yapmışsınızdır. Onunla ilgili e, sticker e, dörtlü yan yana e, ürün etiketlerimiz var. Mesela ona ürün etiketi basmanız gerekir. Gene buradan aynı şekilde. Yani normal ürün e, raf etiketini de ürün etiketini de buradan basabiliyorsunuz. Hiçbir şey yapmadan. Ama tabii ki e, gönderimden sonra yaparsanız son değişimleri alıyor ya, e, daha rahat olur. Etiket basıma girdim. Şimdi öncelikle normal bir e, direkt etiket basım yapalım. Ya buradan ürünü okutursunuz barkodla şu şekilde. Ya da ismiyle bulursunuz. Mesela Ülker, büyük harfle yazalım. Ülker, Yıldız, işte çikolata, Yıldız. Şu yandaki yan yana üç noktaya tıkladığım zaman bana Ülker ve içinde çikolata geçen ürünlerimi döktü. İsterseniz bu ekranı şuradan büyütebilirsiniz ya da şurada çift tıklayabilirsiniz. Şuradan büyüttüm.
Siz isterseniz burada seçim yaparak etiket basabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu mikroda yok. Yani mikroda seçim yaparak etiket basamıyorsunuz. Bu yani o rahatlık yok. Mesela ben şunu şunu kontrole basıp tutuyorum arkadaşlar. Aynı Excel'deki mantık. Bu şekilde aralardan seçtim basmak istediklerimi. Bittiği zaman en son Enter'la hepsini ekrana getirebiliyorum arkadaşlar. Sonra ne diyorduk? Önce yazıcımızı kontrol ediyorduk doğru mu diye. Sonra termal etiket bas diyerek bu ürünlerin etiketlerini basmış olurum. Bir de ürün etiket basımını göstereyim size. Şimdi e, barkodsuz ürünlere hani e, eğitim video videosunda size hani barkodsuz ürün tanımlamayı göstermiştim. Tabii ki o ürünlere haliyle bizim yan yana e, sticker şeklinde olan ürün barkodlarını basmanız gerekiyor ki oradan stick, sticker'dan sıyırın, etiket şey ürünün üzerine yapıştırın diye. Etiket basıma girdik. Burada şablon var. Fark ettiyseniz şurada. Bu raf etiketi için olan şablon. Bunun yanındaki oka tıklıyorum. Burada ürünü seçiyorum. Ürün yirmi sekiz kırk dördü seçtim. Artık bu e, barkod yazıcıdan da yan yana sticker etiketini değiştirirseniz, yani raf etiketini çıkartıp e, ürün etiketini takarsanız, buradan da şablondan ürünü seçerseniz e, çok rahatlıkla ürün etiketi de basacaktır. Burada siz ilgili artık ürünü çağırıp ya da şöyle bir tane ürün okutayım. Ayrıca yani sadece e, barkod ürettiğiniz e, mesela ürünlere bunu e, yapmak dışında bir de normalde de ürünlere bas. Mesela ürünün barkodu yıpranmıştır. Kendi orijinal barkodu vardır. Sizde de o ürün tanımlıdır. Barkodu yıpranmıştır. E, sizin, siz buradan ona tekrar e, aynı barkoda sahip ürün etiketi de basabiliyorsunuz arkadaşlar. Burada her bir tanesinde dört tane basar. Mesela sizde on tane e, ürün varsa buradan üç tane demeniz yeterli. Bu şekilde adet de belirtebiliyorsunuz. Ya da kendi buradan barkod ürünü de ismiyle bulup e, etiketini de basabilirsiniz. Buradan termal etiket bas dediğimde yan yana dörtlü ürün etiketimize bu barkodları basacaktır.